Selamlar. SmackDown'da Cody Rhodes Solo Sikoa yüzleşmesinde Jacob Fatu geliyor. Arkadaşlar, bu akşam SummerSlam var. Unutmayın, bu gece SummerSlam saat 2'de. Ben 1-1.30 gibi falan yayına girerim. Haberiniz olsun.
Tag team championship
Öyle. <laughs> Devam edemedim. Hadi bakalım. Bütün Bloodline gelmeye başladı. Hem de arenanın farklı yerlerinden. Tama Tonga, Tanga Loa, Jacob Fatu etrafını sarıyorlar şu an Cody'nin.
rules match tomorrow night.
Hı?
That's what you want. I've looked in your eyes. I know what you're all about.
E? Gözlerinin içine bakıp sana söyleyeceğim.
To talk to your friends. Tanga Loa, I see you there.
Tanga Loa.
Just so I ain't scared of you.
Seni görüyorum. Senden korkmuyorum. Tek başına kaldı ya şu an.
A lot of history people know about.
Randy ile Kevin Owens yok.
I ain't scared of you.
Tama Tonga. Bir sürü insan bilmiyor ama seninle çok geçmişimiz var bizim diyor. Japon. Japonya.
As dumb as it is for me to say, I ain't scared of you either, you dumb son of a bitch.
Jacob. Senden bile korkmuyorum seni aptal oç dedi şu an ya. Wow. Evet. Seyirciler bayağı. Cody, Cody. Evet.
Tomorrow night, Cleveland
Yarın Cleveland'da, SummerSlam'da
Bloodline Rules match.
Bloodline Rules maç mı istiyorsun diyor. Bloodline kuralları. Hadi geçmiş olsun.
It's probably not the smartest decision I've ever made, but decision I accept.
Hayatımda aldığım en zekice karar olmayacak ama yapacağım tek karar. Kabul. Evet arkadaşlar. Cody Rhodes Solo Sikoa maçı resmen Bloodline Rules. Mevzu dönecek.
But I don't have to your family.
Jacob Fatu'nun bakışı.
No.
Ama senin ailenle mücadele etmek zorunda değilim.
Is defeat the tribal chief.
Tek olayım Tribal Chief'i yenmek. Zaten daha önce yenmiştim diyecek.
And since the tribal chief's not here,
Tribal Chief burada değilken tabii ki Solo Sikoa'ya Tribal Chief demiyor, Roman'dan bahsediyor.
I'll settle for the wannabe.
Of, gerçek Tribal Chief burada değilken özentisini halledeceğim ben diyor. Andrade.
Point, he's thrown
Tak. Carmelo'dan super kick.
Carmelo Hayes still bouncing back, and now perhaps about
Yeşilli eleman orada.
Geçen izliyorduk ya 2009 yılında bunu.
Looking for victory from the top.
Orada da vardı ama yeşilli değildi daha.
Out of the way.
Andrade. Yaparsa biter. Yapamadı. Gel üstte kazanacak mı Andrade?
Roll by Carmelo.
Bakalım. Dur bakalım. A kazanıyor. 1, 2, 3. Geçmiş olsun. Andrade. 2'de 2 yaptı bu arada. Carmelo Hayes'i 2 kere yendi bak. Üst üste. Andrade El Idolo.
Wow.
Harbiden wow ya. Apollo çıldırdı.
And this is where Corbin proves to be valuable.
Apollo Crews'la Baron Corbin falan o kadar alakasız şeyler ki yani.
Corbin just knocked the taste out of mouth, and now look at the power of Apollo.
Gram ilgimi çekmiyor ya. Apollo.
Turn around in this game.
Gorilla press slam.
Sen Gorilla Press, sen Ultimate Warrior mısın?
Moonsault by Crews.
Moonsault? Ne? 1-2? Olmadı.
Crews and Corbin came ready for action today. They knew
Ya Baron Corbin'le Apollo Crews'u tag team yapmak kimin fikriydi mesela? Dur bunları biz değerlendirelim dediler.
it's all back.
O kadar garip geliyor ki bana.
Seen how comfortable Apollo Crews can be in the sky.
Aa.
Corbin just, somebody's ring, and now Berto pouncing.
Alttan tamam, geçmiş olsun. Ya aşağıda mıydı şey? Lan ne ara aşağı girdin ya? Santos Escobar da kazandı. 1, 2, 3. Bitti. Ne ara girdin lan aşağıya? Kemerleri geri alacaklar mı bakalım. Ama da Bloodline'in kemer maçı var oğlum. Bir günde iki kemer değişikliği mümkün mü sizce? Isla Dawn. Bu maçın mesela şeyde olması gerekiyordu. Countdown SummerSlam en azından. Ana şovda olmayacaksa. Hatta Bloodline Tag Team maçının yani.
Who the hell?
Blair Davenport. Davenport geldi. Hı, geçmiş olsun. Belki de kemerden etti yani.
Just got the champions disqualified. Of course, they retain their in that.
Diskalifiye.
What is this relationship about?
I have no idea. We've seen Blair Davenport find her footing for the several weeks.
Geliyor. What is this relationship mi? Yani şimdi kadın İngiliz.
But why?
Diğerleri Avustralya, şey İskoç, şey Avustralya'dan çıktı. <laughs> İskoç. Britanya.
Continuing to soldier forward.
Geçmiş olsun.
Cargill finally takes her down.
But just Cargill being overwhelmed by the champions and of all
Ayağa kaydı. Tamam, kemer maçı nanay. Demek ki Bloodline kemerleri kazanıyor bu arada.
Dawn well from the European
Böyle bir şey olsa şeylere de yazık olmaz mı ama? Cleveland'lı zaten. Gargano. Ciampa falan da nasıl? Ne bileyim.
and around the back of her neck.
Bir yazık olur gibi ama hikayede yapacak bir şey yok. Sanki Bloodline kemerleri alacak gibi.
Get somebody out here. I don't.
Oh.
To permanently remind everybody that Logan Paul.
Şey. Permanently. Herkese kalıcı şekilde hatırlatayım ki Cleveland'ın finest, Cleveland'ın öz evladıyım ben diyor. Drum roll alabilir miyiz? Tık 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 tık. Davul. Ne oluyor lan? Aa, ben üstünde Y yazıyor, geçmiş olsun.
Oh no.
<coughs> Görünce sinirlenecek.
Work of art.
Kendi bayrağını gördü, Y yazıyor. Onu niye alkışlıyorsunuz? Alkışlıyorlar. Kimse anlamadı ki Y. <laughs> Oradakiler. Oğlum görmüyor musun? Üstünde Y yazıyor.
Oh no.
LA Knight.
Homecoming's about to get it.
LA Knight geliyor.
Oh, yeah.
Alacak kemeri ya. Geldi. Logan Paul bundan sonra benim için realde, gerçek hayatta face'tir abi. Ben öyle düşünüyorum. Yarın öbür gün başka bir mallık <laughs> yapmadığı sürece. LA Knight. LA Knight, yeah. LA Knight, yeah.
Since tomorrow, it's going to be the worst day of your life.
Evet.
I'm going to go back here and get you another banner, okay?
Yarın hayatın en kötü günü olana kadar sana bir hediye vereceğim şimdi.
So hang out. I'll be right back.
Dur bekle bir dakika. Sana hemen bir hediye ayarlayacağım.
Wait, just got another banner?
Ne oldu? Another banner. Başka bir banner mı?
Another one?
Başka bir bayrak mı getirir?
Go, it's Scaredy Cat.
Flama diyelim.
All right, let's see what we can find you here. I got to something here.
Heh, dur bakalım.
This material ain't going to work.
Ne alacak acaba şu an? Ben de merak ettim ha.
Real ugly. There's that trash is out there. Hey, boys, let me ask you something.
Beyler, size bir şey soracağım.
So take it easy.
Heh.
You guys happen to have a banner anywhere that we can...
Niye böyle reaksiyon aldı lan seyirciden?
No banner, but can we interest you in a sneak peek of a song from Pretty Deadly?
<laughs> Sneak peek ne alaka ya? Pretty Deadly müzikal ne ya?
Meets Cats.
Bir şey diyeceğim bu arada. Şu an Pretty Deadly'nin yaptığı şey tam bir old school segment. Farkında mısınız bilmiyorum.
Enough of that. Anyway,
Harbiden öyle bu arada. Bana öyle hissettirdi ya. 15-20 yıl önce götürdü beni. Minimum.
you guys, banner, nothing? You got an idea?
Bir fikriniz var mı?
I got something, actually.
Banner.
I tell you what, you want to talk about an eyesore, something that looks awful. I see something right.
Aa. Oo. Prime arabası.
How about this thing? State of the art. Hummer, I think this thing's even electric.
O, Logan direkt gelmeye başladı.
I know Logan Paul's head is so empty, they're going to open a Spirit Halloween in that thing, and he's going to come through here in about 3, 2, 1.
Geliyor. 2, 1.
There he is.
Geliyor. Yalnız taş gibi araba ya. Oğlum ne kadar çok araba var orada. Oğlum yazık lan, Tiffy ağlıyor.
I have a little surprise for you.
Sana bir sürprizim var.
Perfect princess to my queen.
Oo. Yeni custom ama Nia Jax yaptırmış.
For you. Because tomorrow, if you decide to cash in, you will no longer be princess and queen.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Just
Ben kraliçeyim, sen prensesimsin.
to me.
Ama cash-in meşin yapmaya kalkarsan diyor, haberin olsun bana. Prensesin falan olmasın. Tam Tiffy'ye yakışır çanta işte be. Mücadele. Yazık olacak bu arada DIY'a. Dikkat atmaya gelen bir tam Solo Sikoa'ya dikkat. Solo Sikoa geçmiş olsun. Bitiyor. Bitti yalnız ha. Harbiden Bloodline Tag Team şampiyon oluyor. Geçmiş olsun. Bitti. 1, 2, Johnny Wrestling mücadele ediyor. Bilmeyenler varsa, haftalık gündem sohbeti izlemeyenler, Johnny Gargano'nun Cleveland'da babasının bir restoranı vardı. Geçmiş zaman kullanıyorum çünkü maalesef yanmış. Çok büyük hasarı var. Bayağı üzülmüş o da babası için. Mücadele. Jacob Fatu. We the Ones çekiliyor. Bitti bu arada, söyleyeyim. Harbiden kemerler aldılar yani. <coughs> Tek başına Gargano mücadele etmeye çalışıyor. Dışarıda Samoan Spike yemiş bir Ciampa var. Loa gitti. Hop. Geçmiş olsun. Bir reklam arası mı? Yok, direkt içeri giriliyor. Yalnız Jacob Fatu'yla kalırsa Jacob indirir. Geçmiş olsun. Kafa. Hiçbir şey olmuyor ki. Jacob Fatu hiçbir şey olmuyor ki. Bitti. Samoan Drop. Bitti. Aa, oo, oh. Abi çok iyi Jacob ya. Daha bitirmiyor hala. Oğlum manyak mısın? Öldü adam. 1, 2, 3. Bloodline yeni tag team şampiyonları. Vay be. WWE Tag Team Champions. Bak bak bak, yeşil dayı görüyorsunuz değil mi? Tam bir face ya. Tam bir baby face adam. Hep dikkat ediyorum yıllardır. Hep böyle baby face'leri destekliyor. Kötülerden biri böyle heel, biri şey yapacağım. Allah Allah. Jacob Fatu hiçbir şey olmuyor ya. Oğlum adam 3 hareketle combo yaptı bu arada, gördünüz mü? Gerçi 4 hareket. Super kick. Samoan drop.
Moonsault. Ne yaptın oğlum ya? DDT her şeyi komboladı herif. 1, 2, 3. Valla şimdi yalnız Solo Sikoa'nın dediği lafı hatırlayın. Önce tag team kemerlerini alacağız. Solo'ya verdiler bir de. Ama bu kadar da egoist, bu kadar da bencil olma lan. Haydi bakalım. Let's go. Bakalım bu gece SummerSlam'da ne olacak? Hepinizi bekliyorum. Birden sonra canlı yayındayım. Haberiniz ola.